Evet, Vivo V60 5G modeli tanıtıldı. Ben de ilk bilgileri sizlere aktarmak için etkinlikte yerimi aldım zaten, gördünüz. Vivo V60 gerçekten güçlü özelliklere sahip bir model, fiyatı ile premium orta segmentte konumlanan özellikleriyle ise üst seviye yetenekler sunan bir model olmuş. 6.77 inç boyutunda AMOLED panelden oluşan ekranı 120 Hz tazeleme hızına sahip ve 5000 nit parlaklık üretebiliyor. IP68 ve IP69 sertifikalarına sahip. Bu sayede suya karşı tam korumalı yapıda tasarlanmış. Geniş kamera yetenekleri var. Vivo burada yine ZEISS ile işbirliğinde bulunmuş. Üçlü kamera adasında 50 megapiksel ana kamera, 50 megapiksel periskop telefoto kamera ve 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera yer alıyor. Alman mercek üreticisi ZEISS işin içine girince kamera uygulamasında Zeiss'ın profesyonel bokeh efektlerini de fotoğraflara uygulamak mümkün olmuş. Böylece mobil fotoğrafçılık için çok güzel sonuçlar üretebiliyor telefon. Teknik altyapıya baktığımızda ise Vivo V60 5G'de Qualcomm Snapdragon 7 Gen 4 işlemci, 12 GB RAM'e ilave olarak 12 GB uzatılmış RAM desteği geliyor. 256 GB depolama alanında yer alıyor. Bu telefonla ilgili önemli bir haber de şu: Vivo bu telefonun 5 sene boyunca akıcı bir şekilde çalışacağını sözünü veriyor. Ayrıca telefonda kullanılan 6500 mAh'lik kapasiteli bataryanın da 4 yılın ardından bile aynı performansla çalışacağını vurguluyor. Bunlar Vivo'nun verdiği sözler. Son olarak Vivo V60'ın 5G desteğine sahip olduğunu söylemek lazım. Böylece 5G geldiğinde telefon hazır olacak. Fiyatı ise 39.999 lira şeklinde çeşitli kampanyalar da var. Bir göz atmanız fayda olabilir.